Ya.
Onlar çizgi film ben.
Çok ilginç.
Ah, anne bak. Bak.
Ne bu? O şey mi aldın?
Mesela senin aldığın aynısı şundan aldı.
Ha.
Çok güzel.
Hangi renk alacaksın?
Alayım mı?
Al bir tane.
Ay ne renk alsam? Onunla aynı almayayım.
Aynı alma. Lila mı onun, ne renk?
Lila bu.
Sen o zaman sarı al.
Sarı mı alsam pembe mi alsam? Dur bakayım. Böyle ben bir şey görmüştüm. Böyle.
Karar verdin mi?
Bir dakika, şöyle el görünüyor kapağı tam bu.
Bu ne? Çok güzel. Her yer peluş. Hira. Hira. Tatlılığına bak.
Baksana bu çok güzel. Çok güzel değil.
İçi mi onun o?
Çok güzel.
Bakayım.
Evet şey. Ama bu kartı olmuş galiba. Yok para. He para bak şuraya. Yok.
Bunlar felaket.
Su dolduracağım ve su içeceğim.
Su içeceğim.
Evet.
Su iç. Aa, bak alttakiler iyi. Şunlar güzel ama bunlar şey ya.
Bundan alalım. Şey mi?
Çok küçük ya.
Ben
Bunlar güzel. Bak Barbie'ler çok o.
Aa, Barbie. Barbie'ler çok güzel ya. Barbie'ler cringe oluyorlar bir de.
Şu da çok güzel. Bak bu da çok güzel.
Şu.
Bu daha güzel sanki, evet.
Evet.
Dur onun fiyatına bakacağım.
Sana kalem niye?
O fermuarı hiç sevmiyorum ben ya.
Ben çok seviyorum bunu. Hadi kaleme bakmak istiyorum.
Çok iyi değil mi bunlar?
Çok değişik ya. Çok tatlı ama.
Ama çok bebeksi.
Evet.
Yani artık bu kız neşesi mi?
Ya kız neşesi. Evet. Bir dakika şuraya geçelim.
Neşe olsun diye şundan mı?